2021 yılının ikinci yarısında güzellik sektörüne önemli bir giriş yapan Sida Clinic, 2022 yılında da adından söz ettireceğe benziyor. Alanında uzman estetisyen ve doktorlarıyla her geçen gün yeniliklerle müşterilerini ağırlıyor.
2021 yılında güzellik sektörüne bomba gibi bir giriş yapan Sida Klinik'teyiz. Yanımızda da yöneticilerinden Sibel Uçur var. Kendisiyle 2022'yi konuşacağız ama önümüzdeki günlerde hedeflerinizden, yaptıklarınızdan. Şimdi 2021 yılını değerlendirelim Sibel Hanım. Nasıl bir yıldı sizin için?
2021 yılının ikinci yarısında bildiğiniz üzere burayı hayata geçirdik. Çok çalıştık. Pandemi döneminde de kapalıyken de bizler biliyorsunuz inşaatla uğraştık, çok çalışıp açtık. Profesyonel bir kadroyla eksik olanı burada bütün Türk halkımıza ve diğer etnik grubumuza sunmaya çalıştık. Güzelliğine ve sağlığına önem veren herkes bizimle olmaya başladı. Sizlerin de sayesinde tabii ki. Bu yönde çok güzel geri dönüşümler aldık. Bununla ilgili de her gün yenilikleri ekleyerek gidiyoruz. Ama maalesef tekrardan Covid'in ve Omikron vakasının artmasıyla bizler de şu anda endişe duyuyoruz. Diliyorum ki 2022 bize Covid'siz bir günler ve yıllar sunacaktır. Covid bildiğiniz üzere son aylarda tekrardan farklı varyantlarıyla hayatımızda tekrardan nüksetti. Biz bununla ilgili kliniğimizde hala Covid testleri, PCR Fit to Fly testlerini devam ettirmekteyiz. Ayrıca NHS'in dolu olmasından dolayı bildiğiniz üzere kan testlerimiz hala devam etmekte. Wellness üzerine biz de IV terapilerle birlikte en azından bu şekilde tekrardan sağlığımıza kavuşalım ya da immün sistemimizi geliştirelim diye. Sida Klinik olarak 2021 yılı bizim için bir başlangıç yılı oldu. Eklediğimiz hizmetlerle 2022'de daha farklı şeylerle gelmek istiyoruz. Sadece güzellik olarak değil, sağlık olarak da, wellness being olarak da sizlerin hizmetinizdeyiz. Bizler sizlere yeni yıl dileklerimizi sunmak istiyoruz. Dileriz Covid'siz günlerimiz olsun 2022'den itibaren. Daha sağlıklı, daha güzel, daha mutlu, daha başarılı olacağımız günler diliyoruz.
Şimdi Sibel Hanım, tabii ki Sida Klinik olarak kadronuzda hem uzman isimler hem de doktorlarla bu işi yürütüyorsunuz. Şimdi biraz önce söylemiş olduğunuz konuları da aslında tamamlamış oluyor. Sizi bir tık aslında öne geçiriyor, değil mi diğer firmalardan?
Bizi en farklı kılan şey zaten biz biliyorsunuz biz 3 kadın ortağız. Birimiz Doktor Nida Çekin, konusunda uzman hekim. Diğer ortağımız da Ebru Ökten, 24 senelik estetisyendir kendisi. Bizim en büyük farkımız profesyonel bir kadroya sahip olmamız. Diğer çalışanlarımızın da hemşire ve akademisyen olmaları bu konuda bizi farklı kılıyor. Eksikliği zaten böyle tamamladığımızı düşünüyoruz. Emin ellerde olduklarını biliyor insanlar da. Bize gelen herkes aynı şeyi söylüyor. Bizim kliniğimizin farkı da burada çıkıyor ortaya.
Şimdi aslında şöyle bir değerlendirme yaparsak estetik Öyle hafife alınacak bir şey değil. Sonuçları çok ağır olabiliyor sanırım. Uzman eller bu yüzden çok önemli.
Tabii ki konusunda uzman olmazsa eğer ve medikal doktor ya da hemşire olmazsa yapılan iğneli işlemlerde çok büyük sıkıntılar çıkıyor. Nitekim bize gelen insanlardan da bunu duyuyoruz. Görüyoruz, hastalarımızda da var aynı şekilde. En az riskli olan her şeyi burada gerçekleştiriyoruz. Biz ameliyatsız estetik kliniğiz, öyle diyelim. Bizi hani tanımlayan en güzel şey bence bu.
Evet, birçok farklı konuda hizmet veriyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Son olarak bir mesaj alalım.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, ben herkese mutlu yıllar diliyorum. İnşallah herkes için sağlıklı, daha başarılı, daha güzel olsun. Herkesin hep yüzünde gülücükler açacağı 2022'ler diliyorum.